Ve son takımımız. Polat ve Nehir.
Biz ne yapacağız ki?
Ev yakacakmışız mavi kafa. Ne diyorsun?
Önden buyur diyorum Laskopat.
Maalesef ki asıl büyük görev sizin baş belaları. Yakmadan, yıkmadan halledin ha?
Toprak. Defne yine yemek yemiyor. Kaç gün oldu. Hep de ağlıyor.
Düzelir, düzelir.
Ben bir gidip baksam mı? Şimdi bunalıma girmesin kız.
Girsin, girsin. Girdiği gibi çıkar nasıl olsa oğlum. Otur aşağı.
Oturmam abi. Defne dedim mi benim akan sularım durur. Biliyorsun.
Polat! Polat dedim!
Tamam. Tamam spas. Kurban olsun abisi tamam. Abi az müsaade etti ben biraz kalayım yanında.
Olmaz.
Abi. Defne de. Şşş, tamam bir tane. Şşş, tamam bir tane. Tamam bir tane.
On dakika.
Artist misin kızım sen? E? O nasıl ağlamak öyle?
Eminim gerçekten.
Üf. And the Oscar goes to Defne.
Ay,
Abisi, var ya bu numarayı yaptığımız çok iyi oldu ha. Kaç gündür burada bu odada böyle yalnız kalmaktan neredeyse kafayı yiyecektim. Hayır Rıfkı da bir yere kadar yani insan birisiyle konuşmak istiyor. Abisi iyi ki geldin yanıma ya. Vallahi az daha defnesyona girecektim. Artık sabaha kadar senin beynini yerim be.
Benim beynimi yeme. Kocanınkini ye.
Hmm. Burada olsa afiyetle yerdim de. Abisi? Ay hakikaten defnesyona mı girdim? Acaba hayal falan mı görüyorum? Ne, ne bu ses?
Yani iki gram aklı vardı, o da gitti.
Ben geldim.
Yalan.
Defnem.
Hayal değil değil mi? Değil, hayal değil.
Şimdi seni öper, gösterirdim hayal olmadığını ama... Kahrolsun bazı şartlar.
Ama siz böyle oyalanın. Tamam mı? Toprak abim girsin odaya. Goest Oscar da ona verelim. Takılsın öyle o. Da yürüyün de hadi yürüyün.
Yürüyoruz mu? Nereye yürüyoruz?
Bu sefer de karımı kaçırayım dedim. Bu gece sabaha kadar beraberiz. Hadi.
Vallahi de.
Vallahi.
Ya olmaz. Gidemeyiz. Toprak abim her gece birkaç defa bana bakmaya geliyor. Eğer beni göremezse çok fena olur. Of.
Göremeyeceklerini kim söyledi?
Oha!
Tut şunu abisi.
Nehir!
Hırkanı da ver bana.
Aa! Aa! İnanmıyorum ya. Ay var ya, siz beni de açtınız ha.
Hadi Defnem, yakalanmadan bir an önce çıkalım şuradan. Hadi.
Bak sakın güleyim deme. Vallahi seni şu pencereden sallandırırım ha.
Yok canım. Hani komik bir şey olsa gülerim ama.
Ya laskopat.
<laughs> Ulan mavi kafa. Ha demeyeyim demeyeyim diyorum ama yani. Öyle de olmuyor, böyle de olmuyor. Bizimle değilsin.
Ya.
Ay. Seni çok özledim.
Ben de özlemekten geberdim.
Hep seni düşündüm. Evlendiğimiz günü.
Ben o günü değil de daha çok geceyi düşündüm.
Odun.
Yak beni bebek.
Hmm, kocacığım benim.
Karıcığım.
Hmm.
Sevda kuşları. Ya bunu üslubuyla yapın. Ya da tarla kuşu muydu, bülbül müydü bir karar verin. Oyalanmayın diyorum hadi. Aa.
Evet mavi kafa. Am şey tuğla kafa. Şimdi sen abi bir kere al eline. Bunu eline bir al. Çünkü o şey ağladı ya, burnu aktı onun. <clears throat> Az kaysana sola. Şimdi pozisyon olarak şu yastığı versene oradan. Kapattı, siyah yok çünkü Defne'nin altında onun ona kotu vardı. Şimdi havayla duracağız. Şimdi maalesef ha bu kafanı az getir böyle.
Böyle mi?
Ha böyle koy. Koy tam yasla kafanı. Az aşağı. Az da. Tam kıpırdama dur.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.